Rakamlara baktığımız zaman şu anda yaşadığımız bir şey var. Zarar bölümü var. Bu borsadaki bütün değerlerin düştüğünde, bütün firmaların kaybettiği rakamlar olarak bakıldığında ekonomik değer olarak reel anlamda söyleyebileceğimiz rakam 50 milyar civarında. Ama şöyle söyleyeyim, faizin bir puan artmış olması demek bu bugün uğranan zarar demek değil. Bir puan artan faiz de Türk ekonomisinin bir yıl boyunca uğrayacağı zarar da bunun içine eklendiğinde o yüzlü rakamlara doğru geliyor. Yani kur illaki böyle olacak veya borsa düştü buraya. Şu andaki haliyle bugün şu anda ne aşamada bilemiyorum ama 66'lara düştü. Ki bu gezi olaylarıyla başlayan 93'ten
Başlayan bir düşüş.
93 binden buraya doğru gelen bir şey. Bu eğer bir yıl boyunca devam ederse, yani insanlar şu anda borsayı tamamen kapattınız, boşalttınız ve sattınız dediğiniz anda uğranan zarar derseniz bu matematik olarak doğru ama şey değil, gerçekçi değil. Yani gerçek bu değil. Bunun sonuçlanması, bitmesi, bilançonun kapanması, altına çizginin çekilmesi, kar zarar hesabının yapılması lazım. Böyle bir şey, yani hareketli bir ekonomide, yaşayan bir ekonomide, süren bir ekonomide böyle bir şeyi tam tespit etmek de zor. Ama şu anda borsanın 17 Aralık'tan bugüne kadarki değer kaybını bakacak olursak bu 50 milyar dolar civarında. Ve faizle ilgili de bir puanın artmış olması demek ve bunun bir yıl katlanılmış olması demek bu 120 ikisi beraber 120 milyar dolar civarına geliyor. Gelecekle ilgili de işte bunu söyleyebiliriz. Yani evet, önümüzdeki süreçte bir yıl sonunda biz toplamda ülke bu kadar zarar uğramış olabilir diye söyleyebiliriz ama bunu söylerken de Türk ekonomisinin şu anda uğradığı zarardan dolayı rahatsız olduğu ve bundan dolayı da zora girdiğinin kesinlikle böyle bir şeyi söyleyemem. Çünkü gerçek, biraz önce söylediğim gibi sonuçlanmış bir şey değil bu. Süren bir süreç. Borsanın şu andaki hali ne bileyim uğradığı zararı mesela geçtiğimiz pazartesi günü piyasaların açık olduğu gün uğradığı zararın 15 milyar dolarını bir anda geri aldı. Bir günde aldı bunu.
Bir günde.
Ve bugün, yarın, yarından sonra bizim beklentilerimiz ve şeylerimiz son derece olumlu. Türkiye, sözlerimin başında dediğim gibi bu bir global bir şey değil. Bu dışarıdan bir etkilenen bir şey değil. Tamam, dışarıdan bir bağlantısının olduğu kesin. Bu bir oyun ama içeride yaşanan bir şey. Türkiye bunu kaldırabilecek. Türkiye bunu Katlanabilecek güçte ve çok daha fazlasını katlanabilecek güçte. Türkiye neler görmedi ki? Ve o gün de illa kapatacaksın bu bankayı denen Halk Bankası ki bugün üzerinde oyunlar oynanan Halk Bankası. O gün 353 tane şubesi hemen çok kısa bir sürede kapatıldı. Türkiye'de yani ilçelerde bizim esnafımızın olduğu yerlerde yer yerinden oynadı. Görev zararı 19 milyar TL civarında. Ziraat Bankası hakeza. 3 banka bugün, yani o gün ekonominin üzerinde yaklaşık 20-30 milyar civarında görev zararı olan bu 3 banka, kimsenin tenezzül etmediği bu bankalar şu 10 yılda 40 milyar ekonomiye katkıda bulundu. Her biri yaklaşık olarak 10 milyar doların üzerinde değer haline geldi. Yani Türkiye o günkü o krizleri, o çaresizlikler içinde yaşayan Türkiye bugün ekonomik anlamda çok güçlü noktada. Yani bugün onun için söyledim biraz önce ben Merkez Bankası olarak Merkez Bankamız bizim güçlü, çok güçlü bir konumda. Ama bunu sakin bir güç olarak değerlendirdiği zaman çok daha etkin olacağını onun için söyledim. Yani şu andaki mevcut durumda aman aman denecek bir durum söz konusu değil. Akılla nefsi en iyi ortada buluşturabildiğiniz zaman da çok başarılı bir fizik ortaya çıkıyor, ekonomi ortaya çıkıyor. Ben ne gazdan yanayım ne frenden yanayım, akıldan yanayım. Yani vücudun metabolizmasının komple bir akıl ile. Yani biz şu anda ekonomide Sayın Başbakanımızın önderliğinde ki hakikaten ekonomiyi çok iyi hisseden bir liderimiz var. Çok iyi böyle çok doğal şekilde ekonomiyi tahlil edebilen bir şey var. Sayın Başbakan Yardımcısı Ali Babacan Bey'in de koordinasyonunda ekonomide hep beraber Türk ekonomisini, Türkiye'mizi, ülkemizi güzel hallere getireceğiz. Ben o gaz fren meselesini Sayın Bakanımızın gaz fren meselesini bir şey olarak görüyorum. Sempatik bir tanım olarak görüyorum. Bizde gaz ve fren ekonominin kendi içinde kendi kendine otomatik olarak yapılması gereken şeylerdir.